Ortodontide en sık karşılaştığımız maloklüzyonlardan biri de ayrık diş sorunudur. Hastalarımız bazen bize dişlerimin araları ayrık, dişlerimin araları boşluklu, bu nasıl kapatılabilir, bunun tedavisi mümkün müdür diye başvuruyorlar. Bunun tedavisi mümkündür. Burada öncelikli olarak bakmamız gereken şey dişlerin boyutlarıdır. Bazen bazı vakalarda ayrıklığın sebebi dişlerin ebat olarak diğerlerinden küçük yapıda, konik yapıda, dar yapıda olmasıdır. Bunu ben güzelce hastalarıma izah ediyorum. Bak, senin normalde olması gereken diş boyutun bu boydu ama dişinde bir doğuşsal bir problem var. Bu sebepten bu dişin daha dar yapıda şekillenmiş. Bu senin bir hatandan ya da yemek içmekle ilgili bir durum değil. Bu baştan beri böyleymiş. O yüzden biz dişlerini tam olarak kapatmak için buraya bir ekleme yapacağız diyebiliyorum. Genelde bu durum ön iki yan dişte olan bir durum. Konik lateral ya da amorf lateral dediğimiz durum. Böyle durumlarda dişlerin boşlukları kapatılsa dahi bu küçük yapıdaki, konik yapıdaki, formu hoş olmayan, formu bozuk olan yapıdaki dişler şık durmuyor. O yüzden ayrık diş sorununa daha multidisipliner yaklaşmak gerekiyor. Yani hem tel tedavisi uyguluyorum hem de daha sonrasında kompozit bonding veya lamine uygulanmasını hastalarıma tavsiye ediyorum. Bazı durumlarda ayrık dişlerin sebebi çenelerin de olaya dahil olup çene ileriliği gibi, yani üst çenenin komple ileri doğru taşkın bir şekilde durmasından kaynaklanabilir. Bunun da yine teşhisi ortodontik muayene ile olur. Eğer ayrıklığın temeli, kökeni üst çenenin ileri fırlak yapısından kaynaklanıyorsa bazen dişlerin ayrık olmasından önce üst çenenin tedavi edilmesi gerekebilir. Bir nebze geriye alınması veya altla üstün birbirine yaklaştırılması için fonksiyonel tedaviler uygulanması gerekebilir. Burada en önemli konu teşhistir. Teşhisin doğru konması gereklidir. Ayrıklığın, diş ayrıklığının sebebinin doğru şekilde tespit edilmesi gerekir. Teşhis net olarak oluştuktan sonra dişlerin ebatlarında oynama gerekliliği varsa baştan hastaya bunların söylenmesi gerekir. Yani senin dişinin yapısında bir darlık var. Finalden sonra diş telleriyle yaklaştırdıktan sonra buraya ekleme yapılacak diye baştan bilgi vermek gereklidir. Çünkü bazı durumlarda hastalarımız sadece teller kullanılarak dişlerine hiçbir yabancı madde eklensin istemezler. Yani sadece dişleri tellerle yaklaştırılsın ve bu şekilde kullanılsın isterler. Ama bazen bu mümkün olmaz. Bunun sebebi dişlerin yapısının doğuşsal olarak dar olması olabilir. Bu durumlarda hem tellerle dişler yaklaştırılır, hizalanır, düzenlenir hem de küçük eklemelerle, yani kişilerin daha şık bir gülüşe sahip olması için dişlerin ufak eklemelerle, büyütmelerle kullanılması daha şık bir gülüş tasarımı sağlar. O yüzden ben hastalarıma, özellikle de ayrık diş şikayetiyle bana başvuran hastalarıma Bunların hepsini detaylı anlatıyorum. Ona alternatifler sunuyorum. İşte bir nebze dolguyla bunları büyütebiliriz, kapatabiliriz. Veyahut da diş teliyle biraz yaklaştırıp önce boşlukları eşitleyip her dişin sağında ve solunda birer milimetre, birer milimetre, birer milimetre ayarlama haline getirip tam bütün dişleri olması gereken en şık ebatlarda final yapabilmemiz için düzenlemeler yapmayı teklif ediyorum. Bazen de bazı hastalarıma sadece diş teli tedavisiyle dişleri bir nebze geriye alarak, sıkılaştırarak boşlukların kapanmasını sağlıyorum. Ayrık diş sorunu aslına baktığımız zaman çok ciddi bir maloklüzyon sayılmaz. Çünkü dişlerin arası ayrık olduğu takdirde aslında çürük ihtimali düşer. Arayüz çürüğü dediğimiz bütün toplumda en sık görülen çürük türü ayrık dişli bireylerde daha nadir görülür. Çünkü dişler arayüzden birbirine temas etmediği için bu arayüz bölgesi sıkı temaslı bir bireye göre çok daha iyi temizlenir. O yüzden aslında ayrık dişli olmak çürük sayısının düşüşüne sebep olur. Yani sağlığı bozan bir faktör değildir. Yani dişlerim ayrık ve dişlerimin sağlığı bozuldu diyemeyiz. Yani ayrık dişli olmak temelde baktığında estetik bir problemdir. Ciddi bir sağlık sorununa, ciddi bir çürük sorununa, ciddi bir diş eti hastalığına sebep olmaz. Ama hastalar eğer gülüşünden memnun değilse, ayrık dişli olmaktan memnun değilse bunlar birbirine yaklaştırılır. Gerekli büyütmeler, düzenlemeler, şekillendirmeler yapılır ve kapatılır. Birçok ünlünün dişi de başlangıçta ayrıktı. İşte Tarkan'ın, Ebru Gündeş'in, Beren Saat'in. Son yıllarda yeni artan diş hekimliği faaliyetleriyle şu anda baktığımızda herhalde hiç ayrık dişli bir ünlü yok artık. Hani çok geçmişte kalmış bir şey gibi duruyor. O yüzden hastalarımın da ben bundan memnun değilim, kapanmasını istiyorum dediğinde zaten konu kapanmıştır. Bu dişi kapatacağız diye ben onlarla konuşuyorum. Bu şekilde bir tedavi uyguluyorum.